Gecenin karanlık örtüsü, hücrenin derinliklerinde sonsuz bir uykuda yatar. Bir sarmal, bir sır, bir dünya. İki iplik dolanmış bir dans. Şifreler fısıldar sessizce. Adenin timine, guanin sitozine, aşkla bağlanır sonsuza dek. Bir rüya görür, zamanın ötesinden, bir ağacın kök salışını, bir kelebeğin kanat çırpışını, bir çocuğun ilk nefesini. Anılar akar genlerin içinden, ataların yankısı, geleceğin fısıltısı, her kıvrımında bir hikaye saklı, bir yaşamın başlangıcı, bir sonun habercisi. Şifreler açılır, rüya gerçek olur, proteinler doğar, hayat canlanır. Bir spiral merdiven sonsuzluğa uzanan DNA rüyasını yaşar. Ben hücrenin kalbi, yaşamın özü, bir sarmal merdiven sonsuzluğa doğru. Her basamağımda bir harf, bir hece, bir şiir yazılır satır satır, sessizce, usulca. Rüyamda gördüğüm bir deniz feneri, uçsuz bucaksız bir okyanusun ortasında, ışığıyla aydınlatır geleceğin yolunu. Her dalgada bir yaşam, bir başlangıç. Bir tohumdan filizlenen fidan görürüm, toprağa sarılmış, kökleri derine, dalları göğe uzanmış. Her yaprağında bir hikaye, bir anı, tüm canlıların ortak rüyası, tek bir can. Rüyamda duyduğum bir kuşun cıvıltısı, bir rüzgarın fısıltısı, yaprakların hışırtısı, tüm sesler birleşir, bir melodi olur. Yaşamın müziği benim en derin rüyam.
Ben yaşamın şifresi, varoluşun gizemi, rüyalarımı dokurum her bir canlıda. Ben DNA, yaşamın sonsuz rüyası. Her uyanışımda yeni bir başlangıç. Ben bir damla su, sonsuz deryadan, her zerremi saran bir vahdet sırrı. İki sarmal, vahdet deryasına doğru bir yolculukta, varlığın, hayatın ve yokluğun, ölümün arasında. Rüyamda gördüğüm bir döngü, bir devran, her nefesimde bir hu, bir hak. Ne başlangıcı var, ne de sonu. Bir amada her şeyin zuhuru. Kaderin kalemi yazmış beni, her hücremde bir ilahi kelam. Ben bir yansıma, bir ayna, kendimde görmeye çalışırım onu. Rüyamda duyduğum bir neyin sesi, içimde yankılanan bir aşk ateşi. Ben bir pervane, ışığa uçan, onda yok olup var olmak için. Ben DNA, canın ve cananın sırrı, bir ikra ile başlayan, bir kün ile süren, ben bir rüya, onunla başlayan, onunla biten, onda uyanan. Ben bir harf, binlerce kitabın içinde, bir hücrenin dervişi zikirde, iki sarmal, sonsuz bir sema, her dönüşümde bir sır, bir mana. Rüyamda gördüğüm bir şelale, akar sonsuzluğa, tek bir çağlayandan, her damlasında bir hayat filizi, zuhur eder her şey, hal alan amadan. Ben bir tecelli, bir izhar, insanın özünde saklı bir sır, her genimde bir ney üflenir, her nefeste bir hay, hu sesi duyulur.
Rüyamda duyduğum bir aşk türküsü. Ahada giden yolda DNA'ya, her hecesi gönülde açılan vahdet kapısı, açılır ilahi vahdette aşkın sırları. Ben DNA, bir rüya içinde rüya, bir irfan denizinde bir zerreden derya. Her varoluş bir şükür secdesi, her nefes ona giden bir yolcu. Ben ezeli ve ebedi, hal alan sonsuz bilgi, gizli hazineydim, bilinmek istedim. Kainatı senin için, seni ise kendim için halk ettim. Bilgimi ilmek ilmek, Rab kodları olarak DNA'na işledim. Her zerrede hal alan gizli sultan benim. Kainatta benden başka hiçbir şey yok. Şimdi bul beni, gör beni, sev beni. Ben hep sendeyim, seninleyim ama hep bir ve tekim. Tek.